Merhabalar. Ee, ben kepçe operatörü olmak istiyordum da. Yetkili kişi siz misiniz acaba? Başvuru yapacaktım. Böyle kepçe operatörü olma başvurusu. Şimdi siz benim bunu yapamayacağımı düşünebilirsiniz. Ama karşınızda kaytı üç, sörfü beş günde çözmüş bir insan duruyor. Sportifliğim ve teknik konulara hakimiyetimi görünce şok olacaksınız. Anlatabiliyor muyum? Cevap verecek misiniz acaba? Bu benim için hayat memat meselesi ya. Ne olur yardım edin bana. Bakın konu paraysa ben ne kadar isterseniz verebilirim. Ya da veremem. otuz beş lira. Bence gayet iyi bir para.
Delikanlı kıza benziyorsun. Koy o parayı cebine. Düş peşime. Hadi geç.
Şimdi mi?
İleri ettin mi o ileri gider. Geri çektin mi geri gelir. Bıraktın mı?
Dur dur dur. Deyince aşağı doğru böyle çevireceğim.
Yavaş yavaş.
Öyle değil de
Ya deli midir nedir? Öldürecek bu kız beni ya. Manyak, dur diyorum.
Hadi, hadi yarım saat daha. Vallahi bak hiç de...
Hadi bakalım. Evet ablası. Artık benim sana öğretecek bir şeyim kalmadı. Oldun sen.
Oley be! Artık hiçbir şey beni durduramaz. Ne? on beş bin lira mı? E nereden bulacağım ben o kadar parayı?
Ben bilemem.
E arkanızdaki tabelada on bin yazıyor. Bu nasıl oluyor peki?
Tabii size teslim edilecek kepçenin sağlam gelip gelmeyeceğini de hesap etmek lazım değil mi?
İnanmıyorum ya. Bu yaptığınız basbayağı cinsiyet ayrımcılığı. Başka hiçbir şey değil.
Ben. Ne münasebet. Asla.
E ne bu o zaman?
Vizyon diyelim. Muhasebe diyelim. Öngörü diyelim. Zeka diyelim. On beş bin lira diyelim.
Burayı da <laughs> imzaladık. Hadi bakalım gelsin paralar. Kontratımda bir fotoğrafımı çeker misiniz? Ödeyemezsem evime haciz geleceğini hatırlamak istiyorum da.
Ne? Nakliye parası mı çıktı şimdi bir de?
Yok, bir de sırtımda götürecektim.
Bak ne olursun bu mesele benim için çok önemli. Bankadan kredi çekerek yapıyorum ben bu işleri ya.
Dediğim gibi ablacığım, ekmek parası be.
Tamam hadi on beş bin anlaştık hadi.
On yedi bin.
on beş bin beş yüz.
On yedi bin.
on altı bin.
Hadi ablacığım, hadi kapatıyoruz hadi.
Hayır ya ne kapatması, otur şuraya pazarlık yapıyoruz. on bin, on beş bin, on altı bin dokuz yüz doksan, on altı bin dokuz yüz doksan dokuz buçuk, elli kuruş eksik. elli kuruş eksik be. İnanmıyorum sana yani. Onu da helal ediver. elli kuruş.
Neyse.
Oley be. Artık hiçbir şey beni durduramaz.
Aslanım getir bakalım benimkini. Ama dikkat et çizilmesin.
Mert.
İpek sen ne arıyorsun burada?
Beni bunlarla mı aldatıyorsun ahlaksız herif? Hani Almanya'da toplantıların vardı senin?
İpek bak açıklayabilirim.
Açıkla bakalım, açıkla. Nasıl açıklayacaksın? Üç yıldır yemediğin halt kalmamış, her şeyi öğrendim.
Ya kızım saçmalama, rezillik çıkarma şurada.
Öyle mi cicim? Gör bakalım rezillik nasıl çıkıyormuş.
Ya kızım sen ne yapıyorsun ya? Ha? Ne yapıyorsun? Sen bu arabanın ne kadar olduğunu biliyor musun ha?
Mert! Kanım yerde kalmayacak. Ee, biraz da bize kalım geceleri değil mi? Canım dikkat et, çizilmesin.
<laughs> Olmuşsun kızım sen. Bundan sonra kepçe sana on bin lira.